Bi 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 bi.
<laughs> Ne yapıyor Tiger?
Ben oynuyorum.
<laughs> Gitti. Kaan, ne yapıyorsun annem, o kafandakiler ne? İki, <laughs> iki tane şapkayla ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ne oynuyorsun sen? Yine almışsın ambulansını.
Evet abi.
Dikkat et Tiger, bak yine kaçırmasın bunu. Bak şuradaki ipinden Tiger ağzıyla tutuyor, asılıyor, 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 götürüyor. Bakayım nasıl açılıyordu bunun ipi? He, iyi, Tiger oradan açamaz herhalde. Hadi oyna bakalım sen. Ne yapıyorsun Kaan? Yaralı mı getirdin?
Evet.
Bak Tiger arkadan bakıyor. <laughs> İpini açık bırakmanı bekliyor. Ay Tiger, sen neden bu kadar çok seviyorsun bu ambulansı? Gel. Gel bakalım. Gel. Neden bu kadar çok seviyorsun ambulansı, söyle bakalım. Kaan bak bak. Bak yine seni izliyor. <laughs> Allah Allah. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Neden bu kadar çok seviyor acaba?
Zaten de bana saldırmıyor.
Evet, sana da saldırmıyor ama senin oyuncaklarınla oynamak istiyor sanırım bu kedicik. Gel kuzucuğum gel. Oo. <laughs>
Anne, ambulansım nerede?
Ne oldu Kaan?
Ambulansım yok.
Nasıl ambulansın yok oğlum?
Yok. Şu anda yok.
E, oynuyordun az önce. Nasıl yok anneciğim ambulansın ya? Nereye gitmiş? Buradaydı. Aa! Tiger mı götürdü? İpini açık mı bırakmıştın?
Evet, açık bırakmıştım.
Ama ben sana dedim oğlum. E nerede bulacağız şimdi?
Anne, aklıma fikir geldi, evine bakarım.
Evine mi? Hadi bakalım. Bak bakayım içine. İlerle bakayım. Dur, dur bakalım. Aa, burada yok.
Ya of Tiger of.
Oğlum dur bakalım, dur. Anneciğim şu dolaplara bir bakalım. Şuralara, şu büyük dolaplara belki açıp koyabilmiştir. Bilmiyorum açık bıraktık mı? Bir aç bakalım. Ay orada anneciğim, orada hiç yok.
Nerede?
Oğlum en son şu dolap kaldı. Aç bakalım. <gasps> Aa, turşuların içine götürmüş. Seni gidi yaramaz kedi. Bak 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 bak, bir şeyler bulmuş, onu da yiyor. Aa, Tiger. Tiger. <laughs> Ay kaçtı. Ay ambulansı çalışıyor mu peki, bir bak. Yaralıyı da getirmiş. Bak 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 bak. Bak yaramaz Tiger'a bir bakın arkadaşlar. Çak Kaan çak. Bulduk helikopterini.
Yaşasın.
Ay oğlum tamam, bir daha dikkat et tamam mı? Bak saklıyor sağlara sollara. Hiç karışmam he sonra.
Dıdıdıt.
Tiger, Charlie ile ne yapıyorsun? Şimdi de Charlie ile mi oynayacaksın? Sen ne yaramaz kedi oldun böyle ya. Baba baba baba. <laughs> Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim obur Tiger'ımız hala yiyor. <laughs> Ne yaptı o öyle ya? <laughs> Isırma şakası mı yaptı?
Işıma şakası yaptı.
Ambulansımızı artık Tiger'dan kurtardık. O da pes etti ve gidiyor. Hoşçakalın. Diğer videolarımıza göz atın. Kaan Kaya abone olmayı unutmayın.